Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Ohio oynuyoruz. Ve bu sefer Emir yok, tek başımayım. Burada gördüğünüz gibi bir Mustang aracım var. Buna yetmiş beş Robux verdim. Bakın gösteriyorum. yetmiş beş Robux tutuyor. Neyse. İşte ben bu araca gittim, yetmiş beş Robux verdim ve bu araç patladığında gidiyor. Ama buradan tekrar doğurabiliyorsun. Ama eğer araç patlarsa aracın anahtarı patlatan kişiye geçiyor diye biliyorum. Neyse, önce size bir şey göstermek istiyorum da grafik niye beşe çekildi? Şey, sesi ayarlayayım bir dakika. Bir dakika, bu da kamera hassasiyeti. Heh. Heh, sesi de böyle yapalım. Tamam. Önce size bir yer, bir yer göstermek istiyorum. Heh, bura. Geliyoruz. Şimdi araçta şurayı kırıp da geçebilirsiniz. Şuraya bakın, tam şu kırık yere C dört atıp burayı kırıp da geçebilirsiniz. Eğer aracınız varsa burayı, buraya böyle zıngıt diye çarpıp girebilirsiniz. Buraya zaten birisi girmiş araçla. Şimdi bakın hemen şurada çok güçlü bir şey var. Bakın. Anam araç gidiyor. Neyse. Şurada çok güçlü bir askeri yelek var. Bakın bu askeri yelek üç bin beş yüz. Ama bakın bu gördüğünüz yer kadar kaplıyor. Şu mavi, mavi şey var ya, onun kadar can veriyor size. Ben de şu an askeri yelek takılı. Neyse. Başka bir tane daha yer var burada. Bir şey daha var. Hemen anam anam duvara tosladık. İnşallah arabayı patlatmazlar ya. Bir ara Emir yüzünden polis arabam patladı benim. Ne güzelmiş gibi polis, polis arabası almıştım. Mutlu mutlu etrafta dolaşıyordum. Emir aracın üstüne bindi. Araç bug'a girdi. Tam o esnada bir adam geldi. Adam kafama otuz tane füze attı. Araç patladı. doksan dokuz Robux yapalım. Neyse, burada uçan kaykay var bin liraya. Bakın işte böyle uçuyor. Ş- şeye bastığınızda, Space'e bastığınızda uçabiliyor. Bakın şu an Space'e basılı tutuyorum. Uçtu az önce. Bak şu an Space'e basmıyorum. Şu an basılı tutuyorum. Bakın buraya kadar uçuyor. Bıraktım. Şu an uçmuyor. Size bir şey daha göstereceğim. Hemen şöyle bırakalım. Bakın. Aa bak bu sefer burada yok. Normalde eğer kimse almazsa burada şey oluyor. Şurada hemen bir tane araba oluyor. Ya da olmuyor olabilir. Ben bilmiyorum. Çünkü ben bir ara buraya geldiğimde burada bir tane araç vardı. Bu ne lan? Minigun var. X-ray var. Neyse işte. Tam burada bir tane araba vardı. Zırhlı araç. Soygun aracı. Neyse benim, benim kendi aracım bana yeter. Şöyle şuradan çıkalım. Eğer çıkabilirsek yani. Araç da birazcık yamulmuş eğer yere çarptığım için. Dur yenileyim şunu aracı da. Hemen şöyle.
Artık sürebiliriz. İnşallah patlamaz ya. Patlarsa yetmiş beş Robux çöp olacak. Bu anahtarı locker'a koyup oyundan çıktığımızda ve tekrar girdiğimizde o locker'da olmuyor. Yani ben denedim, locker'da kalmıyor. O yüzden envanterimde duracak benim. Neyse. Şimdi şöyle bir şey var. Ölürsek envanterimizden gidiyor diye biliyorum. Bu anahtar ölürsek envanterimizden gidiyor diye biliyorum. Yani gidiyor mu diye de hiç de test etmedim. Yani o kadar param yok benim de yani. Robux beleşe alınmıyor yani. Anam şeyi kırdım. Neyse. Bunda para kasmanız da kolay. Mesela bakın bu araç da böyle, aracınız varsa şak şak diye böyle şeylere çaka çaka gidersiniz. Ama birisi bu araçlara sıktı mı otuz kırk kere sıktı mı? otuz kırk demeyelim de bir on on beş kere sıktı mı araç patlıyor. Ha, günlük, günlük ödül varmış, dur alayım. Neyse kapat. Evet, oyun biraz kasıyor olabilir. Tosladık. Kapıyı kırdık. Ha bu arada bu bank, bankanın kapısını da kırabiliyor. Şöyle göstereyim. Ya zım. Lan kıramadım. Kapı açıkmış. Bang. Bang. Hadi kardeş görüşürüz. Bir uğrayayım buraya. Lan bu adam ne yapıyor? Kaç kaç kaç, araç patlayacak, kaç. Adam garip bir şey sıkıyor aracı. Run. Lan kaç kişi saldırıyor bana? Tekrar spamla geliyorlar. on bir saniye mi? Patladık. Kesin patladık. Hayır ya. Son anda araç patladı ya. Son anda patladı ya. Üf ya. Araç çöp oldu ya. Ne güzel o kadar para vermiştim ben o araca ya. O adamları bulursam ben. O adamları var ya ben. O adamları. Vazgeçtim. O araç o, o kadar ucuz değil o araç. Robux veriyorsun o araca. Üf ya. Emir yüzünden de zaten mis gibi polis arabam vardı. Emir yüzünden o da gitti ya. O Emir var ya, o Emir'i ben. O Emir'e bir şeyler yapacağım ben. Neyse. İşte arabanız varsa her yere çarpa çarpa böyle para kasabiliyorsunuz. Ama ben araba alacağım gene. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gittim enayi gibi gene Mustang aldım bir tane daha. yetmiş beş Robux daha verdim. Araba parası için lütfen abone olun be. O kadar size arabayı göstermek için o kadar para verdim. Lütfen abone olun be. <laughs> Ananı bu kim? Aa! Ödüm koptu lan.
Lan ne var lan bro bro? Bir dakika lan. Oğlum. Oğlum chat'e niye yazı yazamıyorum lan? Heh. What? What bro what? What is this? What? Ne var lan? Çarpayım mı lan sana? Çarpayım mı? He? Çarpayım mı? Çarpayım mı? He? Onu mu istiyorsun? Gel çarpayım seni. Neyse bu adam şimdi bir yerinden füze müze çıkartır, ben kaçayım. Kanka hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Dur şunu da alayım. Neyse başarı. Şimdi böyle bu araçta istediğiniz her yere çarpabiliyorsunuz. Bir yere çarpınca bir şey olmuyor diye biliyorum. Bak mesela buraya iki kere çarptınız mı burayı kırabiliyorsunuz. Burayı gösterdim size. Şöyle bir kere daha çarpayım. Şu an kırılmış olması lazım. Aynen. Bakın normalde polis arabası alırsanız bir yere çarpsanız bile araba yamulmuyor. Ama bu aracı alırsanız araba yamulabiliyor. Neyse biz çıkalım. Hemen şuradaki araca bakacağım ben bu sefer duruyorum diye. Yok. Sanırım millet buraya araba sokmuş. Çünkü bir ara burada araba vardı. Hatırlıyorum ben öyle bir şey. Neyse polis istasyonuna gideceğim. Polis istasyonunda gizli bir yer vardı. Böyle anahtarla açılan şey yer vardı. Gizli yer, yer demeyelim ama böyle key kartla açılıyordu. Oraya gideceğim şimdi. Araç patlamazsa iyi olur yani. Bir daha para vermek istemiyorum. Zaten de vermem yani. O kadar zengin değilim. Neyse gidiyorum almaya. Almaya demişim. Şeye, polis merkezine gidiyoruz. Kolay olsun da şuradan bir bakalım neredeymiş polis merkezi. İyi lan, hemen dibimiz, dibimizdeymiş. Hemen şurada bir yerde. <clears throat> Tam map'in diğer ucunda değil yani. Bu adam da mı bana sıkmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Araba aldım diye her herkes bana sıkıyor zaten. A bir, adamın biri, beceriksiz sandığım adamın biri otuz tane füze sıktı zaten kafama bir ara. Onun yüzünden yani M doksan dokuz Robux çöp oldu. Şu içeride gördüğünüz polis arabası var ya. Gittim onu aldım ben. Böyle herhalde ar aracı o, o kadar doksan dokuz Robux verdik. Herhalde tekrar spawnlayabiliyoruz diye para vermeden. Öyle değilmiş. Yani buradan bir kere aldığında tekrar alman gerekiyormuş. Patlayınca o da gidiyormuş. Neyse ben K-Card'ı arayacağım da. Araç patlar büyük ihtimalle. Hiç şey değilim. Hiç emin değilim. Patlar büyük ihtimalle. O yüzden ben şu aracı bir saklayayım. Öyle geleyim. Yaptım lan az önce. Bir dakika. İyi. Oğlum ben bunu nasıl açtım lan? He tamam.
Evet, normalde K kartla girilen bir yer vardı. Şu K kartla. Şu mavi K kartla. Ama oraya giremedim. Nedense orayı kaldırmışlar herhalde. En son girdiğimde öyle bir şey vardı çünkü. Neyse, niye karakter böyle duruyor lan? Yani en son oraya gittiğimde vardı. Neyse. İyi. Bir dakika. Benim bir... Neyse. Lan çalışmıyor. Heh. Şimdi Tokyo Drift yapacağım. Uya bang. Ya. Yapamadım Tokyo Drift'imi. Dur şimdi yapacağım. Ya. Oğlum gene yapamadım ya. Ani moni Tokyo. Oni moni. <laughs> Tokyo Drift. Neyi talep edeyim o? He ver. Beleş. Dur şunu da alayım bari. Uyan. Uyan. Oğlum alamıyorum. Neyse işte böyle para kasabil- kasabiliyoruz. Bize işte arabada giderken böyle dışarıya piu piu diye sıkabiliyoruz. Böyle onun dışında şura, şuralara kırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an yok oldu yani. Bank yok oldu. Neyse. Burayı kırabiliyoruz. Ya ben bu aracı kullanmayacağım da bir server'a girdiğimde o, o aracı kullanmayacağım zaman locker'a koyacağım. Ama server'dan çıkacağım zaman onu locker'dan alacağım. Yoksa çünkü server'dan çıktığımızda locker'dan gidiyor. Neyse biz şu parayı da alalım hemen. Şöyle hemen Mustang'imize binelim. Şurayı da kıralım. İşte aracın özellikleri bunlar. Bunlara tek atıyor. Ne bileyim işte şu çöp kutusunu kıramıyor diye biliyorum. Onun dışında aracın üzerine birisi binerse araç şöyle oluyor. Bir ileri gidiyor, bir geri gidiyor. Araç bug'a giriyor yani süremiyorsun Ara aracın üstüne biri bindiğinde. Mesela onun dışında bankanın kapısını kırabilirsiniz. Bakın mesela şu bankanın kapısı, kapılarından birini kırmışlar. Biz buraya böyle ağız burun girebiliyoruz. Zınk diye. Gördüğünüz gibi yok oldu şu an orası. O kapı kırıldı şu an. Onun dışında ee, burada biri varmış. İnsanlara vurduğunuzda adamlar çarpılıyor. Çarpılıyor dediğim. Ya nasıl anlatayım ben? Şunun koruması var ama ben bu adamı vurabiliyor muyum? Bir dakika, yanlış yere vurduk. Zınk. Vuramıyoruz galiba. Ya da geri geri vurmuyor. Yok, vuramıyoruz. Ha, vurabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi böyle adam çarpılıyor. Ama canı gitmiyor. Neyse biz ne yapıyorduk en son? He, biz pa- bu paraları toplayacaktık. Oğlum araç araç değil, adam çarpıldı lan. Niye ben çarpıldım lan karakterim? Evet tamam, kaydediyormuş. Her saniye kaydediyorum diye bakacağım. <laughs> Nerede kalmıştık biz? Arabada gaz pedal.
Anam eve girdik. Aracın önü yamuldu. Yamuk mu zaten, neyse. Kırdık şurayı. Anam baga girdik. Ya bizim karakter niye böyle duruyor? İki tane vursun bari, düzel, düzelir belki. Yok lan hala böyle duruyor. Vur hadi. Ya oğlum adam bozuldu lan. Karakter bozuldu lan. Neyse bir şey olmaz, boşver. Şimdi polis arabasının özelliklerinden biri K'ye basınca sireni çalıyor, bir de dört kişilik. Bu kadar. Bu kadar özelliği var. Bir de bu Mustang'den daha hızlı galiba. Evet, Mustang'den daha hızlı. Ee, başka... Oğlum biz acaba burayı arabayla kırabiliyor muyuz lan? Ben hiç denemedim, denemedim burayı arabayla kırabiliyor muyuz diye. Bakacağım. Zım. Kırılıyor mu lan? Bir ses geliyor ama. Hala geliyor. Bir kere daha vurayım. Yok, kırılmıyor sanırım. Neyse. Ben şuradan hemen bir armory'e gitmeme gerek yoktur. Zaten zırhım da mükemmel. Ama işte size anlattığım para kasma taktiğiyle beraber ara, her arabanız varsa az kişilik bir server bulun. Sonra her yere şak şuk şak şuk diye girin. Ama böyle çok fazla sıkarlarsa ara aracınıza, az önceki deminki gibi, benim aracım demin patladı ya, onun gibi patlayabilir. Anam. Eşyacıya da girdik. Neyse şunları. Oh beleş beleş. Hop alalım hemen. Ha bir de aracın yanına geldiğinizde elinize anahtar tutup tıkladığınızda aracın yanındayken aracı açıp kilitleyebiliyorsunuz. Açıkken hem buraya binebiliyorlar hem de buraya binebiliyorlar. Kapalıyken ikisine de binemiyorlar. Ama siz binebiliyorsunuz. Eğer şimdi siz sokakta giderken böyle terk edilmiş bir araç bulursanız onu patlatınca anahtar size geliyor. Öyle biliyorum ha. Neyse işte benim bir polis arabam, arabam arkadaşım yüzünden patladı. Yani güvendiğiniz arkadaşlarınızı alın sadece araçlarınıza. Ara, çünkü benim arkadaşım, ben chat'e otuz kere in aracın üstünden, in aracın üstünden diye bağırdım. Emir inmedi. Araç, aracın üstünden inmeyince de araç bug'a girdi. Sağ sol yapmaya başladı. Pardon, ileri geri yapmaya başladı. Adam da üstten kafama doğru füze attığı için araç patladı. Yani tüm para çöp olmuş oldu. Neyse bakın burada anlattığım gibi. Burada bir zırh var, bir de Glock on sekiz var. Glock mu? Ya neyse. Bu madenleri falan kasabiliyor şey kazabiliyorsunuz. Kazma alırsanız bunları kazabiliyorsunuz. Sanırım bu şey madeni. Zümrüt madeni.
Heh, neyse. Bu kim lan? İşgalci, işgalci, işgalci. Oğlum keşke kelepçe alsaymışım lan. Adamı vurduktan sonra kelepçeyi verebilirim. Oğlum adama sıkamıyorum ki. Allah belamı vermeye. Daha sıkamıyorum ya. Daha silahla sıkmayı beceremiyorum. Neyse ben buradan gidiyorum kardeşim. Hadi hakkını helal et. Hadi Allah'a emanet kardeşim. Dikkat et bak ölme. Hadi görüşürüz. Ben ara, bir ara o polis arabası patladı ya. Patlayınca bana da sıkmaya başladılar. Bu sefer ben de öldüm. Emir yüzünden patlayan aracımda bana da sıktılar, ben de öldüm. Ama benim envanterimde on on beş tane eşya vardı. Ama hepsi de pahalı eşyalardı. Ama ben onlara üzülme, üzülmedim. Ben neye üzüldüm biliyor musunuz? Ben aracın gitmesine üzüldüm. Çünkü araca o kadar doksan dokuz Robux verdim ben. Ya bu kim benim peşimden geliyor ya? Oy sıkmayı da bilirmiş. Neyse ben bir yere gideceğim. Sonra şu aracı tekrar respawn yapacağım. Çünkü bu oyunda ne olacağını bilemezsin. Adam aracı iki tane kurşun sıkar. beş dakika sonra o araç patlar. Evet böyle bir şey olabiliyor. Adam kafama elli tane elli tane atmadı da iki tane bazuka attı. Sonra gittim ben saklandım bir yere. Orada araç patladı. Keşke respawnlasaymışım. Neyse bu da bana ders olmuş oldu. O da bana ders olmuş oldu. Bir dahakine iki tane kurşun bile sıksalar respawnlayacağım aracı. Az önce yaptım. He he neyse. Evet, aracın nasıl kullanıldığını öğrettim. Mesela bu otobüs duraklarına bir çaktığınız mı kırılıyor. Sonra oğlum adamlar aracı nereye sokmuş? Bu araç beleş. Bazenleri etrafta çıkabiliyor. Ve burada kilise mi lan bu? Evet kiliseymiş. Bir cami ekleyemediniz oyuna be. Allah cezanızı vermeye. Oğlum araç çıkmıyor. Oğlum bir anda niye gece oldu lan? Hihi, korkuyorum. Ee. Neyse. Hemen ben şu A T M'yi kıracağım. Beleş. Şöyle alalım paraları. Evet arkadaşlar. Mustang'in nasıl kullanıldığını anlattım. Evet çarpılmış karakterimle videoyu bitiriyorum. Bitirmeden önce iki tur daha atalım. Kaydediyordum lan. Az önce kaydedeceğim diye açık unutmuşum. Şey kapalı unutmuşum kaydı. Kaydetmemiş. iki saat konuşmuşum ben de orada. Neyse iki tur atalım mahallenin şurasında. Sonra bitiririm. Mesela burada bizim Emir'le güzel bir anımız var. Şu iki evlerden biri bizim de. Şu, şu ev sanırım Emir'in de, bu da benim de. Burada da başkasının evi vardı. Biz buradan şu T N T'yi alıyorduk. Adamın evine, adamın evinde patlatıp patlatıp duruyorduk. Bir ara gizli operasyon yaptık. Adamın şu ikinci katından girdik. Tabii onun evi, o adamın evi böyle değildi, daha büyüktü. Tabii böyle bir ev de vardı. Neyse adamın evinin üstüne giriyorduk böyle. İkinci katından giriyorduk böyle.
Nasıl nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir yerden tırmanıyorduk böyle. Cam, camı kırıp giriyorduk. Adam da içerideydi. Böyle gizli gizli patlattık biz o evi. Çok da güzel olmuş.